Hepinize günaydın. Bugün sıcak günlerden bir tanesi gene. Biz de sahile iniyoruz. Caddebostan sahiline. Güneşli olmasına rağmen esintili bir gün bugün. Ve işte geldik. Hafta içi daha sakin oluyor burası. Hafta sonu çok kalabalık oluyor. Burası da bize yürüme mesafesinde. Önce bir kahvaltı yapalım. Ondan sonra denize gireriz. Hava çok güzel ya gerçekten. Açlık sınırı 22 bin lira olmuş. Biz de emekliyiz, 16 bin lira maaş alıyoruz. Açlık sınırının altındayız. Anca böyle imkanlar işte. Ne olacak? Aç diye millet eğlenmesin mi? Buralar bedava işte. Şu yatların sahipleri düşünsün. O yatlar nasıl işleyecek? Motorun olmuş, mazot olmuş kaç para? Hepsi burada duruyor bak. Bu havada senin yatın olsa burada park eder misin, gezer misin? Onlar burada hep park halinde. Hiçbirisi gezemiyor artık. Aa, çok güzelmiş vallahi. Oh. Su çok güzel. Yer pis ama su çok güzel. Her taraf izmarit atığı, pisliği. Millet yediğini içtiğini bırakmış buralara. Vallahi güzel bir gün. Buralar keyifli. Bugün de hava o kadar fazla güneşli değil. Yer yer gölge oluyor. O yüzden çok terletmedi.
Aşağısı belediye tarafından temizlense, böyle bakım falan olsa daha güzel olur tabii. Ama bu kadar ya. Bizim ülkede çok fazla böyle beklememek lazım. Olan bu. Ya bu zaten maksimum. Bundan daha iyisi olmaz. Çünkü insanlarda da şey yok hani temiz tutalım. Adam sigara içiyor, gözümün önünde kuma bastırıyor falan. O insan değişmedikten sonra buraya her gün çoban diksen de bir şey olmaz yani. Şurada Bertur'un kafesi de var. Burada tuvaletler de var. Duş tabii ki de yok aşağıda. Bizim halk plajlarının hiçbirinde yok. Adettir. İnsanlar niye denizden sonra duş alsın ki? Zaten ıslanıyorlar ya. O yüzden duş koymuyorlar. Burada denize girmek tehlikeli ve yasak. Yalan söylemiyorum. Bak burada tabelası işte. Ne yazıyor? Ha, zoomlayayım hatta. Şöyle. Şunlar da kanolar. Yani İstanbul'da denize girmek tehlikeli ve yasak. Burada da yasaksa zaten her yerde yasaktır. Ama hava çok sıcak. Ne yapacaksın? Keşke tehlikeli olmasa. Niye tehlikeli ki? O zaman tehlikeyi bertaraf edin. Yasaklaştırmayın da, yasağı da kaldırın. Yani milletin hakkı değil mi ya? İstanbul'da deniz var. Kocaman deniz var. Böyle bir yerde yaşıyorsan ve bu deniz varsa, eğer bu denize girmiyorsan deli derler adama. Tımarhaneye kapatırlar. Ağustos ayında. Yani başka açıklaması yok. O yazı büyük bir ayıptır yani. Buralarda İBB'nin çim sahaları. Halı saha yani işte. Çim demişim pardon. Buraları kiralayabiliyorsunuz Spor İstanbul üzerinden. Arkadaşlar İstanbul'da deniz sadece martıların, teknelerin kullanımına açık değil. Biz de halkız ya. Hani denize bakmak için burada bu şehirde yaşamıyoruz yani. Denize girmek, kullanmak için de yaşıyoruz. O yüzden denize girilir abi. Her türlü girilir. Deniz bu. Tehlikeyi ben yaşamak zorunda değilim. Tehlikeyi bertaraf edecek olan yönetimlerdir. Ben değilim yani. Bana tehlikesiz ortam sunmak zorunda yöneticiler. Yoksa da sunamıyorlarsa da tehlikeyle karşılaşana kadar ben dahil herkes girer. Giriyorlardı zaten.
Bir başka deyişle şunu da diyebilir miyiz? Bugün İstanbul'un en tehlikeli sularında yüzdük. <laughs> Komik olurdu ya gerçekten. Evet. O yazıyı yazanlar için bir şey diyemem. Ayıp, ayıp. Ayıp. Burası Caddebostan. Eski filmlerde bile burası plaj olarak geçiyormuş. O yazıyı oraya asmak ne demek? Ondan da bir tane değil iki tane var. Tehlikeli ve yasak diye. Burası da voleybol sahası. Bu sahalar hep kiralanıyor arkadaşlar. Evet, bugün de böyle bir gezi yaptık. Görüşmek üzere bir sonraki videoda. Hoşça kalın.